Oğlum sen bilmiyor musun yengem vegan?
Ne lan?
Hayvanlı bir şey yemiyor. Yemediği gibi de kokusu kadını fena yapıyor.
Yenge çok özür dilerim ya. Gerçekten bilmiyordum. Vallahi de billahi de bilmiyordum ya.
Önemli değil canım benim. Ama bir daha misafir geleceği zaman böyle şeyler yapmayın. Ne demiş Freud? Edepli edebinden susar, edepsiz ben susturdum sanar.
Ay buyurun Lütfiye ablacığım.
Ay yok canım, içmeyeyim ben.
Su getirdim.
Yok yok. Arseniğe alerjisi var. Su kullanmıyor.
Ya.
Ha ya kusura bakmayın, siz annem gelmeden önce böyle bir yerlendi.
Ne?
Saniye.
Tutamadık.
Ama Hayati bize akşam yumurta pişirdiğinizi söylemişti.
Ha öyle mi dedi?
Ayıp olmasın diye.
E ama şimdi sen de yerlendi diyorsun.
Ne yerlenmesi be? Pembe teyze bildiğin osurmuş. Ulan ben de diyorum evde bir ilkokul havası var ya.
Ya kusura bakmayın, annemin bu ara biraz gaz problemi var da. Sizin önünüzden olması da pek hoş olmadı tabii.
Saniyeciğim, acaba anneniz içsel olarak ölmüş olabilir mi? <laughs> Yani yumurtayı bildiğin taze yemiş. <laughs> Ay içinde çürümüş. <laughs> Ay. Ay.
Ama ne olursa olsun Pembe teyze hepimizin annesi, öyle değil mi?
Ee, siz ne yaptınız bakalım?
Abi ne yapalım? Gittik işte iki gün önce Pembe annenin pillerini taktırdık hastanede. Allah razı olsun, sana da tekrar teşekkür ederiz.
İyi değil mi? Bir sıkıntı falan yok.
Yok yok iyi Allah'a şükür.
Ona ne şüphe canım. Yerlendiğine göre hala hayatta. <laughs> Ee Saniyeciğim, sen ne yapıyorsun? Görüşmeyeli nasılsın? Duyduğuma göre hala apartmanlara temizliğe gidiyormuşsun.
Ben zaten hep gidiyordum Lütfiye abla.
E işte ben de onu diyorum, hala gidiyormuşsun. Yani insan bence sınıf atlamalı. Bir yerden sonra bunca çalıştığının meyvesini almalı bence.
Hep suç bu sığırda. Geçen bir çaban var mı diyorum. Sayısal oynuyorum dedi ya.
Ah, çabalamalı insan. Bak ne demiş Freud, İnsanlığın hangi filizi köreltilmek istenmişse o filizden daha da gür büyümüştür.
Rukiye de gelseydi keşke.
Ah, biraz kendini rahatsız hissediyormuş. Hem üniversiteye hazırlanıyor ya bu sene çocuğum.
Hasta falan mı oldu acaba?
Yo, öyle bir kırgınlık.
Doktora götürdünüz mü?
Yok canım, o kadar önemli bir şey değil.
İlaçlarını kullanıyor.
Oğlum, kız diyor, hasta diyor, on sekiz yaşında diyor. Geçen geldiğimizde yüz seksen iki gün dedi. Sence ne olmuş olmuş olabilir acaba Hayati kıza?
Kocaman oldu Rukiye'de.
Sevginizi ihtimaller üzerine kurarsanız ihanetlerle son bulur demiş Freud. E biz de çocuğumuz üzerine kurduk evliliğimizi ve kesin kıldık mutluluğumuzu. E siz çocuk yapmayı düşünmüyor musunuz?
E, şey...
Düşünüyoruz.
Yapsanız o zaman. Ne duruyorsunuz?
Şu an mı Lütfiye?
<laughs> Ay ilahi hayatım. <laughs> Yani madem düşünüyorsunuz neden yapmıyorsunuz demek istedim. <laughs> Yani.
İyice düşünelim istedik.
Ya çocuk yapmak zor bir karar. Bayağı düşünmek gerekiyor.
Uzaylı mısınız oğlum siz? Düşünerek çocuk mu olur? Manyak bunlar ya. <laughs>
İnsanlığın gelişimi içeriden dışarı doğrudur demiş Freud. İçinizdeki sevgiyi dışarı bırakın.
Bırakın.
Ben dışarı bırakınca çocuk olmuyor diye biliyorum.
Nasıl?
Bugün seni çok falsolu gördüm Hayati.
Aa, bu arada hastanedeki doktor arkadaşımdan duydum. Bizim bir tanıdığımız kısırlık testi yaptırmış.
Ah!
Ya ama şimdi kim olduğunu söylemeyeyim değil mi? Sonuçta dedikoduya girer değil mi Saniyeciğim?
Evet, Hayati benimle iki dakika mutfağa gelir misin?
Niye, ne oldu ki?
E, ocakta bir sıkıntı var da.
Ne sıkıntı var ocakta ya?
İçi yanmış, gel.
Görüyor musun bak, her şeyi bizden saklıyorlar. Besle kargayı oysun gözünü. Doktor arkadaşım söyledi, Saniye kısırlık testi yaptırmış. Annesinin kalp pilini taktıramıyorlar ama kısırlık testi yaptırabiliyorlar. Ay bir teşekkür bile etmediler.
Ne için teşekkür edeceklerdi?
Bekir, sarhoş musun sen? Annesinin kalp pilini biz taktırdık ya.
E, ettiler ya be.
Saniye etmedi.
Bir teşekkürle yetinmeyi bilin. Fazlası boktur demiş.
Kim demiş onu?
Babam.
Ha.
Hep Sigmund Freud konuşacak değil ya. Tarihte babama da söz hakkı düşmüş bir yerde.
Ha.
Hayati yemin ediyorum gırtlaklarım ben bu karıyı.
Ya gülüm ne oldu şimdi? Niye atarlandın durup dururken ya?
Nereden duydu kısırlık testi yaptırdığımızı?
Ya kızım nereden bileyim ben? Akşamüstü abim burada mı diye beni aradığında telefonla kendisine bir saat ben söyleyecek değilim ya.
Tansiyonum çıktı yine. Sırf laf sokmaya geliyor karı, başka hiçbir şey değil.
Tamam gülüm sen sakin ol, sen sakin ol ya. Zaten iki bardak çay içip kalkarlar. Hadi ayıp oldu zaten. Nesi var ocağın sen söyle bakayım bana.
Sana dedim, gelmeyelim şuraya dedim.
Niye? Ne oldu gene?
Ay ne zaman buraya gelsek üstümüz başımız leş gibi deterjan kokuyor. Artık şampuan yok diye deterjanla mı yıkanıyorlar nedir? Ay. Midem kalktı.
Abi evde şeker kalmamış da ben bir koşu bakkala gideyim geleyim.
Dur ben de geliyorum. Belki çakralarım açılır.
Oh. Allah'a dine iyisin, manyak dövme oluyor.
Lafet. Kesme şeker versene.
Amına kodum. Lan oğlum yazıyoruz mu?
Yazıyorsun İlafet, yazıyorsun.
Veresiye defteri hala var mı ya? Oha! Herkes de yazdırıyor değil mi? Tabii.
Yo. Bu sadece Hayati'nin ya. Hatta sizin gelişiniz şerefine yeni bir sayfa açıyorum şu an.
İyi de bu defter değil ki ya.
Aa, Hayati'nin yeri bende çok farklıdır. Öyle ki diğer müşterilerimin veresiye defterleri Hayati'ninkinin yanında sulu boya defteri gibi kalıyor.
Hayati, güzel kardeşim, kitabın için bir isim düşündün mü?
Abi. Allah belanı versin <laughs> İlafet.
Şey.
Hayatilerin efendisi uygun bence.
Şaka yapıyor bir de. Ne kadar?
yedi yüz kırk artı K D V. Oo baby.
Hı. Ben böyle bir şey ömrümde yaşamadım canım. Hiç az yiyelim de ödeyelim dememişler.
Ne oldu ki?
Ömrümde veresiye defteri görmüştüm. Hayati sayesinde ansiklopedisini ilk defa görüyorum.
Nasıl?
Bakkala bir gittim. Neyle karşılaşayım Lütfoş? Üç cilt Hayati Lors. Bakkal sayende editör olmuş.
Ne dedim ben?
Hiç başlama gene. Hiç başlama.
Ödedin değil mi borçlarını?
Ne yapaydım Lütfiye? Ne yapaydım? Ödemeseydim Yüzüklerin Efendisi gibi serisi çıkacaktı o kitabın, biliyor musun? Sonra demeyecekler miydi? Bak bak koskoca Bekir Altuntaş'ın erkek kardeşinin düştüğü duruma bak diye. Tüylerim ürperdi. Ha? Ben soyadımız kirlenmesin derdindeyim. Lekelenmesin derdindeyim. Yoksa bana ne be?
Hı.
Eh, Bekir abi.
Ne var Lütfi? Ne var Saniye?
Niye aptal aptal gülümsüyorsun kızım, ne oldu?
Sana ödetmiş bu adam borcu.
Ah, lütfen, ödetmiş değil. Ben ödedim.
Çok sağ ol abi.
Zira ödemeseydim Hayati Müjde Ar'ın bakkaldan nasıl şeker aldığını canlandırmak üzereydi.
Ee, izlemedim ben o filmi.
Belgesel tadındadır. İzle.